Arkadaşlar merhaba. Bugün çok heyecanlıyım. Ama heyecanımın sebebi sadece kullanacağım tıraş aleti değil. Aynı zamanda içerisinde olduğum etkinlik. Tiraşkeyfi.com forumumuzda Mühle sayesinde, Mühle Türkiye sayesinde R41 Grande Steel tıraş aletini pass around yapıyoruz. Yani elden ele birbirimize göndereceğiz. 10 arkadaş gönüllü oldu. Bu güzel tıraş aletini kullanacak ve herkes dili döndüğünce bunu yorumlayacak. Mühle Türkiye sağ olsun bu aleti foruma hediye etmişti. Ama işin çok daha güzel bir tarafı var. Biz bunu daha sonrasında forum için kullanmaktan ziyade bu 10 arkadaş kullandıktan sonra açık arttırmayla kendi içimizde bir satış yapacağız. Ve bu satıştan elde edilecek gelir ise LÖSEV'e bağışlanacak. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bu güzel etkinlik sonucunda bu tıraş aletine sahip olan arkadaştan aldığımız maddi destek ile LÖSEV'e biz de ufak bir destekte bulunmuş olacağız. Ne mutlu bize. O yüzden hadi gelin başlayalım. Bugünkü bahsettiğim gibi tıraş aletimi sizlere şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum. Çok efsane olan 10. yılı şerefine 23 Mart 2021 tarihinde piyasaya sürülmüş, henüz çok taze, çok yeni Mühle'nin meşhur R41 modelinin Grande versiyonu tek farkla 316L paslanmaz çelikten imal edilmiş. Bu da alete bir ağırlık katıyor ve kalite katıyor. Şunu itiraf etmeliyim. Mühle benim bu zamana kadar yaklaşık 30 küsür tane tıraş aletiyle tıraş oldum. Deneyimleme şansını elde ettim. Bu parlatma konusunda çok başarılılar. Açık ara en iyilerinden biri diyebilirim. Birinci lig koltuğuna da koyabilirim. Benim kullandığım aletler içerisinde. Gördüğünüz gibi parıl parıl krom kaplı versiyonları da bu şekilde ama bu paslanmaz çelikten elde edilmiş, yapılmış tıraş aletinde çok güzel parlatmışlar. Bakar mısınız? Ayna gibi resmen. Toplamda 113 gram. Biraz ağır gelebilir ama ben zaten 100 gram, minimum 100 gram civarındaki tıraş aletlerini çok seviyorum. Bununla beraber Grande sap olduğu için uzunca bir tıraş aleti ama böyle aşırı da uzun değil. 105.9, biz 106 diyelim. 106 milimetrelik bir toplam uzunluğu var. Sap çapı da benim için çok önemlidir. Şu yakından şu güzelliği size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Mühle yazısı ne kadar güzel işlenmiş. Parıl parıl Mühle yazıyor üzerinde. İmzalarını da sapın altına çok güzel atmışlar. 15 milimetre de bir sap çapı var. Aynı şekilde zamanda da böyle parmaklarınızın arasında tuttuğunuz zaman ben buradayım diyor. Ve alışa geldiğimiz mühle kalitesindeki bir kayganlık engelleyici var. Parmağınızla böyle hissedebiliyorsunuz buradaki dokuyu. 14.9 milimetre resmi rakamları çapın kalınlığının ama biz buna kendimizi yormayalım ve 15 milimetre diyelim arkadaşlar. Peki elime ilk aldığımda, kutudan ilk çıkardığımda Şafak abinin YouTube sayfasındaki kutu açılış videosunu izleyebilirsiniz. Linkini koymaya çalışacağım aşağıya. Orada kendisi bahsediyor. Bu kadar güzel bir alete daha güzel bir kutu gerekiyor arkadaşlar. Açılış videosunu izleyelim. İçerisinden bir tane yaprak jilet çıkıyor. Mühle. Bence bu beşli çıksaydı iyi olurdu. Rockwell modellerinde olduğu gibi. Onun dışında böyle paslanmazı çok güzel parlatmışlar dedim. İlk açtığımda şu dikkatimi çekti. Şıkır şıkır 5 milimetrelik klasik dişlimiz gayet güzel ama bakın iç kısmında bu dış kısmındaki paslanmaz çelik parlaklığı, yani bu parlaklık iç kısımda yok. Aynı şekilde burada görüyorsunuz ayna gibi çok güzel parlatmışlar. Polish İngilizcesi. Ama iç kısımda kumlu bir şekilde bırakmışlar. Bu da anlaşılabilir. Şu derece, yani biraz daha masrafları kısmak amacıyla bu şekilde yapmış olabilirler. İngiltere'de 115 pound, euro olarak ne kadar yapıyor bilmiyorum. Kendisi resmi sitesine bakmadım. Bunu ilk ön satışla daha uygun bir fiyata mühle Türkiye satış yapmıştı.
Şimdi heyecanlıyım, tıraşını görelim. Bakalım, ben çünkü günlük tıraş, en fazla 2 günde bir tıraş olmak istiyorum. Olurum. Bu aletin şerefine ve LÖSEV'e yapacağımız bağışın heyecanıyla 5 gündür sakal uzatıyorum. Böyle kaşınmaya başladı artık cildim. Çünkü havalar da ısınmaya başladı ve tıraş olup daha ferah bir şekilde gezmeyi severim. Bu yüzden tıraş olmak istiyorum artık. Tıraş aletini kenara koydum. Gillette Silver Blue kullanacağım. Yerli sabun üreticilerine destekliyorum. Şu an için benim bildiğim 2 tane yerli sabun üreticimiz var. Fabrikasyon olmayacak şekilde. Biri Osman Bey Bursa'da. Bir tanesi de Salih Bey, Sohayli nikli arkadaşımız. Güzel sabunlar üretiyorlar. Osman Bey'in sabunu ben özel rica ettim ve Terre de Hermes kokusuyla bana vegetable, tamamen içerisinde don yağı yok. Vejetaryen bir şekilde bunu üretmişti. Kokusunu, Terre de Hermes parfümünü bilen bilir. Çok güzel turunçgil, karabiber kokusu gelir. 4 mevsimde kullanabilirsiniz bence o kokuyu. Ve fırça olarak Semogue. Evet, suyunu biraz silkeleyelim. Semogue Sok. Böyle çok güzel taj modeli. Fil dişi beyazı ve bu domuz ve porsuk karma. Çok omurgalı ama uçları da çok yumuşak. Yüzü de. Yüzümüzü ıslatarak başlayalım. Fırçamı sabunu yüklemeye başlıyorum. Her zaman yaptığım gibi 30'a kadar sayacağım. Görüyorsunuz ilk başta hemen köpürüyor hızlı bir şekilde ama biz krema kıvamına gelmesini istiyoruz. Bu yüzden sabunu acımayın arkadaşlar. En az 30 saniye içinizden sayarak fırçanıza sabunu yükleme yapın. Çok hızlı köpüren bir sabun, çok kolay kıvama geliyor. O yüzden elimde bol miktarda kaldı. Hemen yüzüme pay edeceğim. Çok güzel kokuyor. Osman Bey, lütfen bu kokunun seri üretimini yapın.
Fırçanın marifeti hem yumuşak uçlu hem de omurgalı olmasından kaynaklı. O yüzden seveni çoktur. Masaj yaparak sabunu yüzüme dağıtıyorum. Tıraş aletimize Gillette Silver Blue'yu yerleştirdim. Ve heyecanla ilk vuruşu yapalım. Agresiflikte en üst seviye. 5 günlük sakal tek perdede tertemiz oluyor. En ufak bir zorlanma dahi yok. Birinci perdeyi tamamladım. Yüzümü yıkayıp hemen geri döneceğim.
Sabunun harika koktuğunu söylemiş miydim? Söylemiştim ama tekrar söylemeye değer. Tertemiz. Arkadaşlar, inanılmaz temiz bir tıraş oldu. Ama alet kullandığım, bu zamana kadar kullandığım en agresif alet. O yüzden kesinlikle yeni başlayan ya da bir süredir devam eden arkadaşlar dikkatli olmalı. Kullanamazlar diye bir şey yok. Asla yüze bastırmamak gerekiyor. Bir kuş tüyünü yüzünüzde gezdirir gibi gezdirseniz yeterli. O işini yapıyor çünkü kendi ağırlığıyla, jileti bükme açısıyla, her şeyiyle sanki bir ustura tıraşı vermek için tasarlanmış. Çok güzel, mermer gibi bir surat <laughs> kaldı şu an. Ve hiçbir yerimi kesmedim.
O yüzden dikkatli oldum tabii. Dikkatli bir şekilde kullandım. 5 günlük sakalı da iki perdede tamamen tertemiz hale getirdi. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Forumdan, Instagram'dan bizleri takip etmeye devam edin. Bu aletin satışını sizler de izleyin. Hep beraber katkıda bulunalım. Görüşmek üzere.